Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan tüm güzide kardeşlerimizin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, yine muhteşem ve harika bir dua ile siz değerli kardeşlerimizle her zaman olduğu gibi birlikteyiz. Ve konu başlığımız ise şöyle: bu dua sayesinde fakirlikten kurtuldum, zengin oldum. Çok tesirli arkadaşlar. Evet dostlar, insanlar dünya hayatında ferahlık ve bolluk içinde yaşamak elbette isterler. Ancak her zaman çalışmak ve Allah'tan bol bereketli rızık, geçim kolaylığı istemek gerekmektedir. Zengin olmak isteyenlerin başvurduğu yöntemlerden biri de dostlar, zenginlik duasıdır. Bunun için de çeşitli zenginlik duası olarak bilinen duaları yaşamın bir parçası haline getirmek gerekmektedir. Evet, duamıza geçelim arkadaşlar. Duamız ise şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya Gani, ya Hamid, ya Mübdi, ya Mu'id, ya Vedud, ya Zel Arşil Mecid, ya Fealen lima yurid, ikfini bihalalike an haramike ve anini bifadlike ammen sivak. Anlamı ise şöyle sevgili dostlar: Ey Gani, Hamid, Mubdi, Muid, Rahman ve Vedud olan Allah'ım, beni helal ettiklerinle iktifa ettir. Harama düşürme. Fadlından ihsan ederek beni senden başkasına muhtaç etme. Amin. İmam-ı Gazali tarafından okunması önerilen bu dua arkadaşlar, zenginlik duaları arasında özel bir yere sahiptir. Gün içerisinde 3, 5, 7, 9, 11, 21, 41 defa olacak gibi, yani tekli sayıya denk gelecek şekilde okunması önerilmektedir. Yerlerin ve göğün yaratıcısı olan Allah her şeye gücü yeten kudrete sahiptir dostlar. Ve çok fazla borç altında olunsa da, çok büyük fakirlik yaşansa da Allah sonsuz kudretiyle borcu ödetecek, zenginliği verecektir dostlar. Evet, bu duayı mümkünse günde 70 defa okumanın makbul olacağı dile getirilmektedir dostlar. Az önce demiştik 3, 5, 7, 9, 11 tekli sayılar şeklinde okuyabildiğiniz gibi 70 defa da okunacağı dile getirilmiştir dostlar. Bunun da altını çizmiş olalım. Bu duanın aynı zamanda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimiz tarafından Hazreti Ali radıyallahu anh'a öğütlenen dua olarak da bilinmektedir. Rızkı genişletmek, zengin olmak ve sıkıntıdan kurtulmak için okunacak en etkili dua olarak kabul edilmektedir dostlar. Bunu da söylemiş bulunalım.
Evet, Yüce Rabbim gönlünüzdeki hayırlı muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.